Herkese merhaba. Marmaris'in en sevdiğim noktalarından birisi olan Söğüt Köyü'nde kendinizi huzura teslim edeceğiniz güzel bir butik otel önerisiyle karşınızdayım. The Panjurs. Bir şubesi de Cunda'da yer alıyor bu otelin. Çok tatlı 14 odalı bir butik otel. Güzel de bir beach'i var deniz kenarında. Panocco Beach. Kendine has bir stili, bir tarzı olan lüks, bohem ve gerçekten çok hoş bir otel. Şimdi bütün detaylarla odayla devam edelim. Bu otel daha çok yeni. Bu sene açıldı. Bu sarı cephesi de çok şık, çok hoş. Manzara zaten inanılmaz güzel. Şimdi odamıza doğru gidiyoruz. Otelin 150-200 metre aşağısında sahilde The Panocco adlı çok güzel de bir beach'i var. Ortamı, ambiyansı süper. Sabah kahvaltıları da burada alıyorsunuz. Öğlen yemekte yiyebiliyorsunuz. Kokteylleri de nefis. Şimdi biraz etrafa, ambiyansa bakalım. Gerçekten harika.
İçtiğime pişman oldum. Pahalı da olsa o pahalı yedik çalışmak için geçti.
The Panjurs'un sabah kahvaltısı. Serpme kahvaltı şeklinde sunuluyor. Gerçekten çok keyifli, çok huzurlu bir otel. Söğüt zaten çok güzel bir yer. Buraya mutlaka gelmelisiniz. Yıkılayın.